Ayşe Özgün her gün başlıyor.
Evet, başlıyoruz sevgili dinleyiciler. Günlerden beri size anons ediyorum. Ee, çok önemli bir konuyla bugün karşınızdayız. Muhakkak telefonlarınızı not ediyorsunuz. sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş dört on elli iki veyahut iki yüz yetmiş dört on elli yedi bizi arayınız. doksan bir nokta altı Radyo yirmi dörttesiniz ve çok önemli bir konu ele alınıyor. Merak ettiğiniz konularda size yardımcı olacak bir ekibin başıyla baş başayım. Bakın hemen müziğinden tanıyacaksınız kim olduğunu.
Don't you change someone by night.
Evet, evet, hatırlayacaksınız hepiniz Mavi Ay dizisi ve Bruce Willis eşittir Türk Bruce Willis'i Sayın Bilal Kartal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz. O diziyi muhakkak ilgiyle izlemişsinizdir.
Evet tabii ki.
Mavi Ay'ı. Kendinizi, yani ona benzer çalışmalarınız oluyor mu diye bir merak edeyim ilk önce.
Ya tabii ki onun daha kapsamlısı da oluyor. Sonuçta bir dizi tabii ki.
Daha da kapsamlı. Bilal Bey, siz bu işe e, kaç yaşında neden merak sardınız? Nedir işiniz?
Bu işe ben e, çok e, çocukluk dönemlerinde meraklıydım, ilgiliydim. E, askere gittiğimde askerde e, uzman jandarma olarak tezkere olarak uzman jandarma olarak görevliyken e, birden o işi yapamayacağımı, kendi işimi kurmam gerektiğini düşünerek bin dokuz yüz doksan beş senesinde Türkiye'nin ilk de özel dedektiflik şirketini kurdum.
Özel dedektif şirketi.
Evet efendim.
Peki bu sıfırda, yani elinizde bir dosya var mıydı, bir müracaat var mıydı? Çok zor yani, kurdum bekliyorum ya tutmazsa. Ama var mıydı elinizde böyle bir potansiyel dava, araştırma?
Şimdi araştırmadan ziyade öncelikle ben araştırma yaptım.
<laughs>
Türkiye'de insanların böyle bir hizmete ihtiyaç olduğunu anladım.
Hı hı.
Onun akabinde bu e, sektörü Türkiye'ye getirdim.
Hı. Bu mevzuata uygun mu? Ankara'da yasalar çıktı mı bu konuda? Yani legal misiniz diyelim?
Efendim şu anda yasa çalışmaları yapılıyor.
Hı hı.
E, Ancak e, ülkemizde her e, meslek dalının bir kanunu söz konusu değil.
Aha.
Yakında da kanunumuz çıkacak inşallah.
Çok güzel. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
on sekiz yıl oldu.
on sekiz yıldır bu işin içindesiniz ve merkeziniz İzmir.
İzmir'de efendim. Ama Türkiye genelinde dünyanın her yerinde çalışıyoruz.
Hı hı. Hı. Şimdi ne tür müracaatlar oluyor size diye başlayalım.
Tabii ki. Şimdi müracaatlarımız biraz değişken. Okulların açıldığında öğrenci takibi çok e, Başı çekiyor.
Nasıl öğren? Niye?
Şimdi öğrencinin e, okuldan çıktıktan sonra normalde eve gelmesi gerekiyor ama üç saat dört saat eve gelmemesi, anne, yani on yaş ile yirmi iki yaş grubu arasında bütün öğrencilerin takibini yapıyoruz.
Kaç yaş grubundan bahsediyoruz? E şimdi evet gelmesi lazım, gelmiyor.
Gelmiyor. Annesinin babasının çantasından para alıyor habersiz.
Aha tamam. Hı hı.
Ee, onun haricinde bu çocukların e, derslerinde büyük bir düşüş oluyor. Evde hırçınlaşıyorlar. Ailelerine karşı asilik yapıyorlar.
Hı hı.
Böyle durumlarda bize geliyor aileler. Biz bunların takibini yapıyoruz. Alkol kullanımı olabiliyor.
Uyuşturucu ve alkol endişeniz var.
Uyuşturucu tabii ki, tabii ki, tabii ki endişe var. Onun haricinde öğrencilerin e, okul dışı
Şimdi bir dakika, nasıl takip ediyorsunuz şimdi çocuğu? Okul zili çaldı, son çıktılar. Takip ediyor musun?
tabii ki, tabii ki, kesinlikle. Şimdi e, öğrenciyi biz sabah evden çıkıp gece eve girene kadar takip ediyoruz.
Ha.
Okula da gitmeyebiliyorlar.
Ha, anladım.
Okulda asıyorlar.
Hı hı hı.
Onunla ilgili kendilerinin alkollü mekanlara gidip gitmedikleri, sigara kullanıp kullanmadıkları, uyuşturucu kullanıp kullanmadıkları konularını araştırıyoruz. Bunlarla ilgili eğer olumsuz bir durumla karşılaşırsak renkli kamerayla bunları görüntü altına alıyoruz. Hı hı. Çocuklara uyuşturucu temin eden şahıslar varsa bunları emniyete bildiriyoruz. Ve bu çocuğu ailesiyle birlikte bizim e, şirketimizde e, Nilüfer Hanım var. Kendisi psikologtur. Kendisi görüşüyor. Tedavisiyle ilgili AMATEM'e e, belirli yerlere gönderiyoruz.
Hı hı. Şimdi böyle çocuk e, tespit ettiğiniz oldu mu? Ne, nedir burada zor olan biliyor musunuz? Anne babalar. Yani gelip bunu itiraf etmeleri bile size zor bir sahne olmalı. Yani benim oğlum işte endişeleniyorum çantamda. Ya çok zor bunlar bir anne babanın itiraf etmesi. Ama size söylüyor takip et diye.
Evet. Tabii ki bize geliyor. Bunu gelip bir şekilde bize e, anlatmazsa e, kendi çocuğunu kaybediyor aileler. Çocuk eve gelmiyor. Evden uzaklaşıyor vesaire. E, okul dışı arkadaşlıklarla daha sonra çekip gidiyor.
Şimdi annelerin babaların bu konuda yanıldıkları oluyor mu? Yani çocuk ya hiç kötü bir şey yapmıyormuş ama anne babanın güveni yokmuş.
Şimdi tabii ki e, arada sırada oluyor ama genelde şu var.
Oluyor mu öyle?
E, şu anda ortam çok kötü. Ve o, çocukların arkadaşlıkları kurdukları zaman okul dışı arkadaşlıklarında e, çok büyük e, vakalarla karşılaşıyoruz. Yani kesinlikle çocukların okul dışından arkadaşlık kurmamaları gerekiyor. Çünkü okul dışında okumayan birisi çocuğu okula göndermek istemiyor.
Bir dakika, şimdi okul dışı dediğiniz zaman e, yan apartmanda başka okula giden bir komşu çocuğuyla arkadaş olabilir.
E, tabii ki de tabii olabilir.
O bir sorun değil.
Hayır, kesinlikle.
Okul dışı dediğiniz zaman kimi kastedersiniz?
Okula gitmeyen, eğitimi olmayan, okula gitmeyen, başıboş gezen, hovarda gezen, sokak çocuğu tarzında değil de böyle çalışmıyor.
Ha. Hı hı. Hı hı. Sokak çocuğu gibi.
İşte bir yere çırak olarak verilmiş gitmiyor.
Hı.
İşi ekiyor. Okuldan da arkadaşını bir şekilde sıyırıp birlikte günü akşama kadar geçiriyorlar birlikte.
Onlar nasıl yak- tanışıyorlar o zaman? Hayret bir şey.
Şimdi bunlar genelde e, okul dışı arkadaşlıklarda en büyük tehlike uyuşturucu.
Uyuşturucu ticareti yapan kişiler çocukların alt yaş gruplarına yöneldiler. Burada e, çocukların düzenli bir harçlığı var. Düzenli e, her gün harçlık veriliyor.
Aha.
Bu harçlıklarını bir şekilde uyuşturucuya e, harcatıyorlar. Kendileri de burada e, ücretsiz olarak uyuşturucu temin ediyor.
En küçük miktarın kaç paradır bu uyuşturucunun?
Uyuşturucunun yani bir iki liradan haplar başlar. Bu haplar normalde uyuşturucu hap değildir. Bunların içerisinde her türlü zehir vardır. Bu zehirler normalde çocuk bunu kullandığında e, beyinde oksijen azlığı yaşanır. Oksijen borçlanması yaşanır. Çocuk e, kendisinin uyuştuğunu düşünür ama beyin işlevini tam yerine getiremediği için o anda e, biraz oksijen borçlanmasından dolayı hafıza kaybeder. Hafıza kaybettiği için çocuk dertlerini, sorunlarını kaybettiğini düşünür ama nitekim zehirleniyor.
Aha.
Kan tekrar oksijeni e, yerini bulduğu zaman rahatlıyor ama tekrar ikinci hap, üçüncü hap derken problem büyüyor.
Bulduğu zaman problemler de geri geliyor.
Evet.
Şimdi bu çocuklar dertli çocuklar mı? Yani psikoloğunuz keşke burada olsaydı. Ee, bu çocuklar evde mutsuz çocuklar mı?
Şimdi bu çocuklardan e, şöyle örnek vereyim ben. Malum bizim e, günümüzde hayat şartları bayağı bir zor. Hayat şartları zor olduğu için baba e, ve anne çalışıyorsa kendi işlerinde, güçlerinde bayağı bir e, çocukları başıboş bırakıyorlar.
Ha.
Yani çocuğun harçlığını vermekle, çocuğu okula bırakmakla, çocuğun servis ücretini ödemekle anne baba olunmuyor.
Aha.
Çocuklarla ilgilenmeleri gerekiyor. Çocuklara önce ahlaki eğitim, sonra kültürel eğitim, sonra insani eğitimin tam olarak verilmesi gerekiyor. Bunların eksikliğinden dolayı çocuklarımız e, aileden soğuyor.
İnanın bana gelişmiş ülkelerde de durum bu. Zaten o yüzden, o yüzden o ruhlarındaki boşluğu alkol ve uyuşturucu dolduruyor Amerika'da e, ve Avrupa'da.
Maalesef. Maalesef.
E, çok zor bir şey. Yani üst taraf bıyık, alt taraf sakal bir durum bu, ekonomik durum.
Evet.
Bu, bu